He,
Menünün bir videosunu alalım abi.
Başla sen.
anladım. İyi olur.
Aklımız karışmasın.
Makineyi arkadan açtık. Açtığımız zaman fanları manları hiçbir şekilde çalışmaz. Ne zaman ki makine ark alır, ark aldığı zaman fan devreye girer. İkincisi, kontrol edeceğiniz bazı noktalar var. Bu torç bağlantı jackını her zaman artıda olduğuna ve şunların sıkılık ayarlarının kontrolünü sağlamanız gerekiyor. Gevşek kalmaması gerekiyor. Onları sağladıktan sonra menüye geçtik. Menüde şu yön tuşum. Ortadaki büyük pot, pot diyoruz buna. En altta ev düğmesine bastığınız zaman ana menüyü açıyor. Ana menüden de işte seçim yapacağımız ekranı atıyor bana. Burada benim yapacağım kaynak mikmak kaynağı olacak. Siyah seçili alan bölge şu an üstünde durduğum bölge. Şunun üstüne gelip şuna bir kere tıkladığım zaman seçmiş oluyorum onu. Onun harici burada yapacağım bazı değişiklikler oluyor. Buradan tel tipini seçiyorum. Ne yapıyor? Normal metal kaynağı yapıyor. Alüminyum kaynağı ve paslanmaz tel seçimi yaptırıyor makine sana. Biz alüminyum yapacağımız için alüminyumu seçtik. Şurada en üstte de yine menü ayarı var. İnce ayarları yapacağımız. Şurada indüktans değeri diyor. Bu indüktans değeri alüminyum kaynağında %100 olması gerekiyor. Bu seçili. Bunu seçmek için yine üstüne basıyorum gelip. Siyah seçili çıktığı zaman burada bana işlem yaptırıyor. Tekrar üstüne gelip bastığım zaman da okeylemiş oluyorum şeyi. Burası tetik. Torç tetiğim. Otomatik mi kullanacağım, manuel mi kullanacağım? Manuel ise bu. Otomatikte ise bu ok yönleri aşağı yukarı çift oluyor. Şurası 2 tetik, burası 4 tetik diye geçer. Seçili olan yerde zaten tik işareti çıkıyor. Onun harici burada sizin yapacağınız yavaş başlama özelliği var makinede. Yüksek amperde, yüksek tel sürme hızında kullanacağınız zaman bunu açık kullanmanızda fayda var. Tel daha yavaş tel hızıyla gelir. 5 metre bölü dakikayla gelir. İlk vurma anındaki o sıçrantıyı engeller size. Onu açık kullanmanızda fayda var şunu her zaman. Şurada da diğer makinede biz bunu kapattık. Makine otomatik kendi tel boyunu ayarlıyor. Yani kaynak bittiği zaman meme ile telin mesafesini ben buradan ayarlıyorum. Bu 0,6 saniye ortalama 1 santim boşluk bırakıyor. Yani şu nozulla meme ile şey arası. Şuradaki mesafenin uzunluğunu ayarlıyor burada. 1 santime yakın şunun şu anki değeri. O da normal. Onun harici işte şuradan voltaj değerimi giriyorum.
Voltaj değeri sıçrantıyla ve nüfuziyetle ilgili alakalı. Onu ne kadar yüksek tutarsam sıçrantıyı ve nüfuziyeti arttırır ama malzemeye ısı girdiğinde daha fazla olur. Şurada bir yan taraftaki cetvel, örnek cetvel, parametre cetveli, bu işinize yarayabilir örneklendirme açısından. Kullanabilirsiniz onu. Bunlarda amperi kaynak esnasında görürüm. Tel sürme hızı olarak makineye ilk girişi yapıyorum. Ben burada ayarladığım hız değeri kaynağa geçtiğim zaman burada amper olarak karşıma çıkıyor. Metre bölü dakika olarak girer bunlar. Amperim tel sürme hızım orantılı. Yani ben burada hızı yükselttiğim zaman amperi de yükseltmiş oluyorum. Düşürdüğüm zaman amperini de düşürmüş oluyorum. Voltaj dediğim gibi nüfuziyet artı ısı girdisini biraz daha yükseltme düşürme amaçlı. Artı çapaklanmayı engellemek için kullanılıyor. Şeyi bu. Yani en basit kullanım detayları bunlar panelin.